Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili ikizler için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. on yedi Ekim'de gerçekleştirecek olan Dolunay etkisi siz sevgili ikizlerde nasıl etkiler yaratacak, kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak, bu niyetle bir okuma olacak arkadaşlar. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili ikizler için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Güven. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme, kökenine in. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil. Mesaj sizin için de hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. üç tane kart çekeceğim genel enerjileri yorumlamak için. Kupası, Güneş kartı ve İmparatoriçe. Bir de sevgili ikizler özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Burada çok güzel etkiler çıktı. Güneş kartı tarotun enerjisi en yüksek kartıdır. Pozitif anlamda arkadaşlar yüklerinizden arınacağınız, özgüveninizin artacağı, motivasyonunuzun artacağı, üretkenliğinizin artacağı bir süreç, bir döngü sizi bekliyor. Kupasıyla beraber sanatsal e, faaliyetlere yönelebilirsiniz. E, burada resim yapmak, buna dair eğitim almak, tiyatro eğitimi almak gibi daha çok böyle sanatsal faaliyetlere yöneleceğiniz, istek ve arzularınızı gerçekleştireceğiniz, tezahür ettireceğiniz bir süreç var. İmparatoriçe kartı Venüs gezegeni tarafından yönetilir. Venüs genişlemedir, büyümedir, aşktır arkadaşlar. Bolluk, berekettir. Sizin üzerinizde çok güzel etkiler yaratacağı bir döngü başlıyor Dolunay etkisiyle beraber. Özellikle de istek ve arzularınızı gerçekleştirmek konusunda artık zamanı geldi diyeceğiniz bir süreç başlıyor. Şimdi bunun üzerine son bir kart daha çekmek istiyorum. Değnek sekizlisi. Video izledikten sonra ya da videoya denk geldikten sonra sekiz gün ya da sekiz saat içerisinde sizi çok seven, sevindirecek bir haber alabilirsiniz. Uzun zamandır görmediğiniz bir dostunuzdan, bir aile bireyinden de alacağınız bir hamilelik haberi olabilir. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
Araba kartı, yıldız kartı, değnek ası ve kılıç dörtlüsü. Şimdi araba kartı ve yıldız kartı büyük arkana kartıdır arkadaşlar. Büyük arkana kartı hayatımızda e, hangi alanlarda değişimler yaşayacağımız, döngülere gireceğimiz süreci temsil eder, durumları temsil eder pardon. Şimdi büyük etkiler yaratır. Yani ben bugün çekiyorum ama e, yani Ekim ayında yayınlayacağım tabii ki de bu videoyu. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim ki bu dönemde atacağınız tohumlar ayları, yılları kapsayan bir etki yaratacak. Yani tam anlamıyla böyle etkilere sahiptir büyük arkana kartları. Özellikle de aile içerisinde çözemediğiniz sorunlar, çözemediğiniz durumlarla ilgili bir iyileşme süreci, bir şifalanma süreci var. Ben bu olaydan nasıl çıkacağım, bu olayı kontrol altına nasıl alacağım dediğiniz durum ya da durumlarla ilgili bir fikir bulma, çözüm üretme süreci, çözüme odaklama süreci başlıyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bir iç gözlem sürecine girebilirsiniz. Yani e, kendinize değişimlere gidebilirsiniz. Saçınızı kestirmek, saçınızı boyatmak gibi daha çok kendinizle ilgili böyle bir e, sürece girebilirsiniz. Bir de araba kartıyla beraber uzun zamandır niyetinizde olan bir yolculuk varsa, bir taşınma gibi bir durumunuz varsa, yer değiştirme gibi bir niyetiniz varsa bununla da ilgili artık karar alacağınız ve akabinde harekete geçeceğiniz bir sürece girebilirsiniz. Bakalım kartlar neler söyleyecek. Tılsım beşlisi, Tılsım prensi, Tılsım sekizlisi, Kılıç onlusu. Evet. Şimdi burada iş hayatınızla ilgili, kariyer hayatınızla ilgili, para kapınızla ilgili yaşadığınız zorlukların artık biteceğinin müjdesini veriyor kartlarımız. Çalışkanlığınız, üretkenliğiniz, analitik zekanız, kıvrak zekanız sayesinde ki siz bir ikizler burcusunuz arkadaşlar. Kıvrak zekanız sayesinde çözülemeyen bir sorun sizin sayenizde çözülecek. Özellikle de çalışan arkadaşlar bulunduğunuz mevcut iş ortamında çözülemeyen bir durumu çözmenizle beraber dikkatleri üzerinize çekeceğiniz bir süreç. Yani kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi gösterebileceğiniz bir fırsat var. Bu fırsatı çok iyi değerlendirmeniz gerektiğini söylüyor kartlarımız. Ve kılıç onlusuyla beraber bu yakalayacağınız fırsat size yeni bir kapı açabilir. Yani uzun zamandır o ortamda, o işte bir yükselme niyetiniz vardır, terfi niyetiniz vardır. Ama bir türlü e, bunu yapamıyorsunuzdur ya da buna imkan sağlayacak bir fırsat yakalayamıyorsunuzdur. Tam anlamıyla burada böyle bir enerji var. Bir fırsat size başka bir kapı açacak.
Kupa Kralı, Şeytan kartı ve Kupa Prensi. Şimdi burada bağımlı olduğunuz, e, takıntılı olduğunuz bir durum var. Bu bağımlılıktan, takıntılıktan kastettiğim şey şu. Bu kişi sizi üzmüş, kırmış olabilir. Sürekli bu kişiyle mantık çerçevesinde anlaşamıyor olabilirsiniz ama bir türlü bağınızı koparamıyorsunuzdur. Ve Kupa Prensi bir kart daha çekmek istiyorum. İki kart geldi. Kılıç Beşlisi ve Değnek Yedilisi. Son beş haftadır bu kişi, son beş hafta içerisinde bu kişiyle büyük bir münakaşa, tartışma yaşamış olabilirsiniz. Bu kişi şu anda kendini savunmak zorunda kaldı. Bir hata yapmış olabilir. Özellikle de kişinin e, böyle yanlış alışkanlıkları, bağımlılıkları, e, çok fazla flörtöz olması gibi bazı sizi rahatsız eden, size huzursuzluk veren yanları, yapısı, durumu ya da huyu suyu olabilir arkadaşlar. Çünkü burada tılsım dokuzlusuyla beraber bu kişiye bazı şartlanmalar, koşullanmalar sunmuş olabilirsin. Ya kendini düzeltirsin ya tamamen biter gibi. Bu kişi de şu anda kendini savunma isteği ve niyeti var. Sizin değerinizin, sizin kıymetinizin farkında, olgunluğunuzun, sabırlı olmanızın, hayattaki duruşunuzun, istikrarlılığınızın farkında ve buna dair de duyduğu bir hayranlık enerjisi var size karşı. Bu kişiden alacağınız bir adım olacak ama şartlarınız ve koşullarınız yerine gelmediği sürece, karşı taraftan buna dair bir söz almadığınız sürece bu kişiye karşı öfkeniz devam edebilir. Çünkü bu kişiye karşı beslediğiniz yoğun bir öfke, yoğun bir kızgınlık var duygularınıza rağmen ve bir isteksizlik enerjisi var. Bu isteksizlik şudur arkadaşlar. Kişi her seferinde size söz veriyordur. Aynı davranışları sergiliyordur. Kişi bir manipülatör etkisiyle hareket ediyordur. Sürekli suçluyken e, kendini böyle bir kurban psikolojisi haline getiriyordur gibi. Evet, iki kart daha çekelim. Kupa yedilisi ve Kılıç Kralı. Evet, şimdi Kupa yedilisi arkadaşlar birçok seçenek, bir kafa karışıklığıdır. Şimdi burada artık kafa karışıklığı yaşadığınız durum ya da durumlarla ilgili netlik kazanacağı, artık karar vereceğiniz bir süreç içerisinde olacağınız görülüyor. Kılıç Kralı terazi burcunu te- temsil eder. Terazi baskın olmakla beraber hava grubuna, yani yine sizin grubunuzdan Kova, Terazi, İkizler burcundan büyük, güçlü, otoriter bir erkekten alacağınız manevi bir destek olabilir. Bir yol göstermek, akıl vermek gibi. Kafa karışıklığı yaşadığınız, bir türlü denge sağlayamadığınız, karar veremediğiniz bu durumla ilgili alacağınız bir destek size yol gösterebilir. Bir de Kupa Beşlisi bu durumla ilgili geçmişten gelen bir hayal kırıklığınız, bir pişmanlığınız, bir yas enerjiniz olabilir. Yani bir niyetiniz olmuştur, adım atmışsınızdır ama istediğiniz sonucu elde edememişsinizdir ya da istediğiniz desteği görememişsinizdir gibi. Ve bu durumla ilgili tekrardan kararlılık enerjisi var, harekete geçmeye dair. Bu sefer olacak, yaşadıklarımdan ders aldım dediğiniz bir enerji var burada. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.